Arkadaşlar, bugün yanımda benim kardeşim Sezen var. Yüzüme tükürdü.
Evet. Yeneceğiz seni bugün. Dün bizi ağlattı arkadaşlar.
Evet, dün yapışkan maymunla bunları dövdüm. Bugün dediler gel videoya çek. Uçakla kapış dediler. Uçakla döveceğim bir sefer bunları.
Hı.
Bak devam.
Bu mu?
Butona tıklayacaksın. Sadece uçak kullanabiliyorum, o yüzden diğer maymunlar önemli değil.
Neden sen gel benim yanıma otur. Tamam.
Muz kullanabiliyor muyum?
Sen git şuraya otur.
Muz kullanabiliyor muyum?
Hayır. Çay. Dönmez zaten. Artık ne yaparsın ben bilmiyorum.
Sezen gününü şey yapın, patates koş.
Ya.
Hepsini yer onun.
Bekle dur, ben seçeyim seni.
Koş koş koş, hepsini yer onun.
Ama Ede ben oynayacağım.
Gününü niye haber vermiyorsun buna?
Arkadaşlar işte Edem'le kapışıyoruz.
Ben patates zamanıydı.
Edem çok güzel oynuyor. Diyemeyeceğim, o kadar da değil ya.
Görürsün.
Ama ben alacak çünkü uçakla oynarım abi.
Ona iki havalı. Kaç oğlum? İki hava da.
Hem PUBG oynuyor ama hem de şey oynuyor. Ah ah.
Hayır, ben seninle oynayacağım öyle. Oğlum ben nasıl oynayacağım ikisini aynı anda?
Bilmiyorum, sen seçtin. Bu ikinci doğuşum değil mi öyle takım? Bitti.
Yo. Bir tane daha dostum var.
Oha. Uçak reisimize hemen olmalıyız arkadaşlar.
Biz de hemen şuraya koymalıyız. İstediğim balonu yollarım. Zorla zorla dışında. Al o zaman sen de.
Bak bak. Tabii ölüyoruz.
Sen tamam bıraktım.
Come back.
Peki buna kaç vuruyor? İki mi vuruyor, tek mi vuruyor?
2.
Evet, iyiymiş. Sen de bana at. Ekonomi lazım birazcık. <laughs>
Gir.
Geliyoruz. Tamam geliyoruz. Tamam geliyoruz. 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 Oo, ananas mananas atıyor kardeşimiz.
Ananas gücü. Dur dur dur.
Niye patatesler bu? İyi mi abi?
Aa, kaçıyorlar.
Benim.
Kaçıyorlar.
Kim yolluyor lan o kadar balonu sana?
Ede yapma.
E de vallahi ekonomi kasıyorum yoksa.
Ben alır gelirim.
Tamam.
Ben büyü kuruyorum hemen.
Ekmek
Büyü kurayım mı?
koy koy.
Ateşten götürüyoruz.
Olur.
Arkadaşlar öldürüyoruz.
Öldürüyorsun. Sezer'i mi öldürüyorsun? Sen hayırdır?
60 canı kaldı.
Babaannem taşımış beni.
Ne güzel uyumuştuk. Gel.
Ya.
Sezen ben sana yardım edecektim de.
Niye?
Şu an patlamıyorum.
Allah Allah Allah.
Gel lan şöyle yaptım sana da.
Biraz alttan gideyim mi?
Hayır hayır şimdi olmaz.
Saat kaç?
Dur ben yardım edeyim sana.
Saat kaç?
Anne saati bilmiyoruz.
Dur bakarım ben ona.
Ben bakmadım saatine.
8'i 50 geçiyor.
Adam gelmiş buldum.
8 lan. Çok güzel.
Anka kalkışı.
Git gel buraya. Getirelim seni gel.
Gel sana ben oynarım ver ver.
Gel kardeşim varsa seni severek gel.
Ver Sezen senin servisin biraz.
Kız.
Annem. Hala ver ben oynarım. Sen git sen git.
Arkadaşlar yine Ethem geçti karşıma.
Yatırmazsam seni.
Kuduruklar saldıraya.
Ben de bir şey bilmiyorum.
Saldıraya bitti. Saldıraya gel.
Bu da çok abartı oldu dur.
Saldıraya. Ha.
Yok oğlum alıyorum ben.
Gel buraya.
Emin misin de?
Kuduruklar takımı haydi.
<laughs>
Alıyorum hakikaten de bu arada.
Ben şunlardan ne alayım zaten bunlarla daha iyi öldürürüm kasayı.
Kardeşim olsa
Lan. Neyse.
O ne bekleyin?
Baksana
Sen farm da koyardın.
Kardeş dedi.
Farm almadım ki kurayım.
İşte alsaydın koyardın.
Kurmak yok dedim.
Allah! Git kız kuduruklar.
Bana ne?
Şuna 3000'i vereyim sen bittin.
Sevek şimdi.
Nasıl bitti?
Kuduruklar takımı.
Zombaton gönderiyorum.
Ali.
Tamam.
Bacağını ört.
Tamam.
Abi ya çok sıkıntıdayık.
Bekle dur dur dur. Dur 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 bekle ben gönderiyorum. Dur.
Ya Sezen Paşa'ya bir şey söyle beni dövüyor.
Sezen bekle.
Hadi.
Tamam upgrade basıyorum bir dakika ya. Allah Allah.
Ya ben basarım. Nereden basacaksan?
Sen bilmiyorsun. Bekle. Bunu özel upgrade Sezen. Çok zor yapılıyor. <laughs> Al.
Al.
Oha ne yaptın oğlum bana?
Şimdi naneyi yemediniz mi siz?
Yo yemedik. Yolla bakayım Sezen balon.
Yolladım. Şimdi o gelirse an kalkışımız.
Hızlı yolla hızlı. O eziklerden yollama şunlardan yolla.
Paşa sen bugün ben götüreceğim Hasan'ı.
Tamam.
Tamam gelecek.
Hala paşa kalsın ya.
Olmaz Hasan.
Dururuz hala söz.
Oha daha da zor lan.
Ders yapacağım Ali.
Tamam.
An kalkış geldi mi? Hayır. An kalkışını bekliyoruz.
Bu ne?
Sezen onlarla param bitiyor.
Oha!
Onlarla
Ölüyoruz. Ignore. Ölme ignore. <laughs> Ölme ignore.
Bu kim la?
Aman abi.
Hı?
yat.
Anlamadım, boş ver. Öldük.
Yat.
Challenge başarısız.
Yat.
Gelin bir de buz maymuna gel.
Tamam.
Tamam.
Dur başka maymun seçeceğim. Bilmediğim bir maymun seçeceğim.
Bana ne? Laf ağızdan bir kere çıkar.
Bunun buz maymunu bunu.
O zaman
Laf ağızdan bir kere çıkar değil mi Sezen?
evet.
Bu uçak aşırı kötüymüş.
Ne yemiş?
Balonları patlatamadı.
Uy.
Abileri tıklayacağım tekrar üç maymuna.
Üç maymun mu?
3 maymun oha. 12 maymun da var mı?
Tıklıyorum.
Evet.
Burada şey kod yazıyor.
Ona bas.
Şimdi ben hangi karakter olsam?
Buz. Ver lan seninkileri ben seçeceğim.
Sen de.
Hadi hayır ya, abartma.
Evet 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 evet. Ağlama ağlama.
Ya bak ben hakikaten çok güçsüz bir maymun seçeceğim.
Ağlıyor.
Tamam tamam.
Ya 3 maymunla oynayacaksın kez. Neyse. Tamam.
Hepsini aşırı aşırı seçeceğim. Hatta benimkileri Sezen seçsin.
Tamam ver bakalım. Şimdi.
Bak bak. Benjamin almış.
Siz kahvaltı yaptınız mı gençler?
Sezen ne yaptın?
Abi.
O bizim paramızı çalıyor.
Para çalma, ben seçeyim.
Ya bir çık.
Zaten kullanmayacağım.
Kullanamıyor ki. Kullanamıyor ki zaten.
Seç karakter şeyleri.
Bunu seçtim.
Sezen benim maymunları seçeyim. Maymunları.
Şimdi şöyle bir tane güçsüz maymun.
Süper maymun koydu. Evde şuna bir şey söyle, süper maymun koydu.
Sezen bu bizimki değil ha, bu abininki.
Biliyorum, ben seçiyorum.
Bunların hepsini kullanacak mı? Hayır lan, tek karakter.
Hayır ya, 3 karakter.
Hayır.
3. Tamam tek.
Hayır.
Güzel karakterler seç.
Tamam.
Bana şey ver. Yapışkan ver, yapışkan. Bunu çok rahat alırım ben. Bana yapışkan verin abi.
Tamam. Haydi bak basıyorum.
Sen bizi yapışkanla mı yenmiştin?
Bir de şey yapacağım. Görünmez. Yapışkanı da kesin.
Bir günah var. Bekle.
Muz fabrikası da alayım mı?
Ya Sezen ne yaptın? Ben daha yapmadım ki ya.
Arkadaşlar biz bir dondurup geliyoruz. Devam ediyoruz.
Zaten bir Allah'ın kuluna abone olmuyor.
Bundan seçmiştim.
Kesinlikle ben hiçbir yardımım yok.
Evet arkadaşlar, kesinlikle Ultimate Rapçi Benjamin seçmedik.
Yok ya, ne alaka.
Muz da kullanamıyoruz abi.
Bekle dur ben seçerim.
Hadi muz kullanabilirim.
Bir de muz fabrikası alayım. Yok.
Çak çak.
Ölüme gidiyoruz.
Abi hazır mısın?
Hazırım.
Kanka ben şey almadım ha.
Ne?
Süper maymun almadım. Şurada Dartçıdan da almadım.
Haydi abi. Tıklasana.
Çok kötü bu arada. Aa sen neli?
Niye?
İyi destek vermen lazım.
İyi vereceğim zaten. Hep kendi bildiğimden gideceğim. Ve sana saplayacağım.
Abi ben buradayım.
Sezen saplayacağız değil mi abi?
Evet.
Hem de fena saplayacağım.
Ya abi bu zombi oturunu şeye dönüştürüyor. Çok sıkıntılı bir karakter.
Zombot'tan skan aldım oğlum. Rapçi ne yapıyordu?
Şu 850'liği kurabilir miyim? Yoksa ölürüm.
Aç.
Geri satacağım söz.
<coughs> Bana ne? He?
Ben ateşten gidiyorum.
Evet Ede bu da çalıyormuş.
Ateşten gidiyorum.
Eşkıyacıymış bu.
Koyma.
Satacağım onun geri.
Bana ne?
Arkadaşlar mızıkçılık yapıyor.
Ağlıyor. Değil mi Sezen?
Ben ne yapmamı bekliyorsun?
Ağlamaman.
Ben bunu anka kısmına çevireceğim.
Zaten çok kötü sıkıyor.
Ağlamamanı bekliyorum. Ağlıyorsun. Öldüğüm yere baştan geldim. Şimdi patates edeceğim hepinizi. Bot herifler size.
Bunlar nereden gideceğim?
Bölgedeki oyuncu 2. Bekle dur göstereceğim ben sana.
Üstten gitmeyeceksin, alttan gideceksin.
Bak üstten gideceksin. Atıyor.
Tamam.
Üstten gideceksin.
Bekleyen, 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 bekleyen. Bekleyen, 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 bekleyen.
O nasıl bir şeydir değil?
595 çok pahalı. Değil nasıl bayağı ucuz. Aha para dızlama geldi.
Kapat onu artık. O karakteri.
Şey yapacağım, dur bir upgrade vereyim.
Niye? Paramızı mı dızlayacaksın?
Vallahi dızlamayacağım, onu sattım gitti.
Heh, aferin.
Rapçi.
Adam ol.
Rapçi.
Rapçiyi çok kötü koymuş ya da bakar mısın?
Ne yaptın Sezen? Ben yapacağım şimdi sana, bekle.
Satayım mı rapçiye?
Satma rapçiyi.
Satma.
Sattı.
Yemin et.
Sattı.
Sattın mı?
Dur zaman rapçiyi nereye koy? Ben rapçiyi koyayım.
Allah senin kafanın içinde kıyam. Satma abi.
Rapçiyi sattı arkadaşlar.
Şöyle ben bunu şey koyacağım.
Değdirme lan şu ayağını buz gibi. Ede.
Benjamin is the house. Benjamin is the
Allah Allah, adamı delirtiyor lan Ede. Ede bir kesmiyor.
Sanki kıç.
Afamaz. Gelin lan buraya şimdi. Hepinizi öldüreceğim.
Adam PUBG oynuyor.
Oha lan, bunun dürbünü yok mu? Lan çek şu ayağını. Bir de üstte de yedek silahımızı alalım hocam. Bu kötü
Neyse ben muzcuyu çok...
Nereler? Sezen ay çok yanlış götürmüş adamıza bakar mısın?
Sezer sen bir ver bana. Yo doğru işte. Lan ne yaptın bunu? Allah'ım öleceğiz ya. İyi ki bir PUBG oynayak dedik.
Arkadaşlar easy.
Yo ne ilgisi lan? Yatıracağım şimdi seni, bekle bekle.
Zaten ben de tek bu iş yarıyor. Bu ne bir şey söyleyeyim mi? Yapışkan. Neydi lan onun adı? O soktum adı. Lan yapmayın.
Bir tür gönderdik be, ağlama.
Ölüyorum.
Bak Sezer, sen bir tek şuna bas, tamam mı?
Ölüyorum. Ölüyorum.
Sen bas sen bas.
Vallahi ölüyorum. Vallahi ölüyorum.
Lan paralarını al ha. O yerden farmdan.
Siz bittiniz oğlum.
Biz ne yapacağız? Abim lan gene.
Şuraya bir tane daha.
He? Bot.
Özelliğini kullandım.
Götün yiyorsa at bakayım.
At lan zaten. Robot'u.
Normal daha gelmedi ki.
Tamam. En güçlüsünden şaka şaka. Aynen ondan al. Çocuk oyunu biliyor oğlum.
Öğrettik ya.
Ben öğretmedim oğlum, ben öğrettim.
Ben öğrettim lan.
Lan bir git.
Benle en az 50 maç attı Sezen.
Ben de 500. 100 100 100 100 100 600.
Lan Sezen'le sen bir maç attın. O da yapışkanla kapıştın. Ağladın ve kaybettin. Ben geldim dövdüm.
Şuna mı tıklayacağım? Buna mı tıklayacağım?
Geliyorum. Hayır ona bakmıyorum.
Ölüyoruz.
Görmezler geldi, biz de öldürelim. Kardeşim hile açmışsın. Görmezler nereden çıktı? Ben ondan çıktı sanmamıştım.
Buradan çıktık her. Atayım lan yarım.
La sen görürsün.
Güzel.
Aferin ya.
Büyücüye bas. Ver bir.
Allah 2 be.
At bakayım bir görünmez.
Öyle mi? Benjamin is to the house. Benjamin is. Kaçtılar.
Bağırma.
En zorundan atarsan kaçar kanka.
Sakın düşündüğümü yapmayasınız.
Sen yapışkan saklıyor sana.
Aa yaptı ya. Yaptı yapacağını.
Kaçıyor.
Ben öldürdüm ki.
Niye ağlamıyor?
Kaçamadı.
Kaçıyor. Kaçıyor.
Git git git.
Öldü ki. Ne yaşıyor?
Sen daha, sen daha.
Hala adamdayım ve burada tek
Ne yapacağım?
Bak babacığım.
kişiyim.
Üstün oldu mu?
Artık gitme zamanı geldi.
Aldı aldı.
Çek bakayım bir bak. Teşekkür ederim.
Yeni gelen modu temizledim.
Aa, balon kaçırmışlar.
Tamamdır.
Ya bunları niye topladınız?
Neden vallahi sen bakacaksın artık öğrendim.
Ya ne yapayım, ben de o sırada halamla şey katlıyordum.
Evet.
Ben ne yapayım? Ben de o zaman öyle. Kalktım.
Aa, kaçırıyorsunuz la.
Neden kaçırma?
Siz aman hoca. Sizden level düşürücüyü basmıyor. Yok basmamış. Ben de bir an neye level?
Yoksa mı ne?
Helal 60 binliği bekle şimdi.
Şimdi tamam.
Lan oğlum. Bir numaraya bak, tüm loot'u almış gitmiş.
Sen görürsün.
Ölüyoruz dur.
İki kişi geldi.
Siz kim
Allah'ım.
Ben bir şey daha korktum.
Canımı bir fulleyim. İki kişi geldi hadi.
Aa, okula mı gidiyor?
Bir numara gel.
Sen gelecek
Yanıma gel hadi. Hadi.
Bilmiyorum, düşünüyorum ben. Yarın baban gelmeyecek ha. Niye? Yarın gitmiyor.
Hile ya. Biliyorsunuz. Ha, bot seni. Ben size.
Belki daha havasını gelir.
Oynamayacak mısın?
Oynayacağım şimdi, ben oynayacağım size. Lan abisi ne yapıyorsun lan çocuğa? Şöyle anka kuşunu hemen bir verelim hocam.
Ne yaptım?
Şuradan bekle dur. Sezen.
Şöyle koyayım.
Vallahi
Hayır.
Bekle onu.
Çok güzel oldu bence gözleri.
Şimdi ne yapacağız? Alttan basacağız.
Benim tek bir amacım var, şunu vermek arkadaşlar. Yoksa yaşayamıyoruz.
Sadece alttan mı vereyim?
Dur. Şu 2500'de de ver bu. Ya oğlum şu muz fabrikası.
Hı?
O muz fabrikası ne oğlum?
Kurabilirsin dedin.
Sen beni mi kekliyorsun?
E sen ikili mi diyorsun sen?
Hayır oğlum seninkini diyorum. O kadar muz fabrikası ne? Sat onları. Hile yapma.
Ya arkadaşlar muz fabrikamı laf ediyor.
Hile yapma oğlum.
Oradan çok pis kokuyor sana. Aç havalansın hele biraz.
Anka kuşu
Basma basma, alırız alırız alırız. Alırız alırız.
gitti ki.
O basıyor basıyor. Ondan önceki de aynı.
Hayır gelmiyor.
Ha. Tamam şimdi ver.
Bir sürü muz fabrika.
Ya söylemesini istemiyorum.
Ede satsana sen o muz fabrikalarını.
Nasıl olabilir o da?
Ulan ben niye muz fabrikamı satayım?
Ben istemiyorum.
Hile yapma. Muz fabrikası yok.
Kurabilirsiniz. <laughs> Bana ne arkadaş.
O güzeldi. Var ya güzel güzel.
Sezen, baban neyi çağırıyor?
Duydunuz arkadaşlar, kurabilirsiniz zaten.
Sezen, baban neyi çağırıyor?
Hayır.
Videoyu izlerken görürsün.
Neden ver bana.
Ulan çabuk kızları çabuk topla, çabuk ben
Oğlum bu çocuk bir tek muza basıyor ya.
Basmayı da bilmiyor ki.
Bakıyorum ben
Bakın güzel bir oyuncuyu <laughs> neyle dövmeye çalışıyorum.
Güzel bir oyuncu. Bir yarım saattir senden oynuyor lan.
Sen ne varsın?
Konuşma. Ne? Hiç yardım etmedim ha bu saatten beri.
Balon atlayan kimdi? Upgrade'leri gösteren kimdi?
Neden?
22. tura kadar olur inşallah ya Rabbim.
Lan şu DJ'ci ne veriyordu bize ileride de?
Balonları bir level güçsüzleştirme bak geldi.
Aman, pembe balon gelsin de ben onu bir...
Pembe balonu ben nasıl bu kadar değerlendireyim de.
Aa, orası da vardı değil mi? Sen nasıl gideceğim sana?
Bir de gidiyormuşum.
Lan sessiz konuşun, sessiz.
O konuşuyor.
O konuş.
Kasıyor zaten, bu nasıl bir telefonsa?
Ya da ne oluyor? Bir şey oluyor çünkü.
Aldık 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 aldık, hadi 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 hadi.
Büyü hepsi büyüyle saldırıyor. Görünmezleri görmüyor. Aa! Hepsi büyüyle saldırdığı için. Yapabilecek bir şey yok.
Hile hocam.
Oğlum hepsi büyüyle saldırıyor. Büyülere karşı bağışıklığı bunun. Düşünmüyor musun ya? Hem de görünmez. Ve yapışkanla da dövdük.
Gel lan bir kez daha farm kurmuşsun bu hayvan gibi.
Ben farksız yaşayamam bari. Bugünkü videomuzda burada.
Bot arkadaşlar bu. Hile yapıyor.
Hile yapmadım. Yalan.
PUBG'ye gel lan.
PUBG yüklenmiyor.
Yenerdim ki.
Burada da bitiriyoruz.